Şimdi çoğumuz evlere kapandık. Aslında nüfusun ezici bir çoğunluğu evlerden çıkmamaya gayret ediyor. Günlerdir burada yayınlarımızda işliyoruz. Evlere kapanmanın bizlere tabii önemli bir psikolojik etkisi, bir psikolojik maliyeti var. İşte o maliyeti azaltmak, o etkileri azaltmak için bakın uzmanlar bir dizi öneri hazırlamışlar. Mesela Türkiye Psikiyatri Derneği uzmanlarının Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konuyla nasıl baş edileceğine ilişkin önerilerle harmanlayıp hazırladığı çok güzel bir çalışma var. Gelin o çalışmadaki önlemleri sizlerle paylaşalım. Diyor ki güne erken başlayın, işe ya da okula gidiyor gibi bir uyanma rutini oluşturun. Yani sanki o rutinin dışına çıkmamışçasına davranmaya çalışın. Diyor ki günü uyuduğunuz kıyafetlerle, pijamalarla geçirmeyin. Yani pazar sabahları, pazar günleri böyle pijamayı çıkarmayız, o salaş kıyafetimizle dolaşırız ya. Hayır, o yola tevessül etmeyin. Normal işe gidiyormuş gibi ya da iş kıyafetiyle değil gibi tabii ama pijamayla dolaşmayın. Yani o rutine kendinizi alıştırmayın. Bakın devam ediyor öneriler. Ne diyor başka? Uyandık, evet, evinizi mutlaka belli aralıklarla havalandırın. Çünkü oksijenin, temiz havanın virüslerle biraz arasının iyi olmadığı şeyini unutmayın. Öğünleri atlamayın, duygusal yemekten de uzak durun. Yani evdeyim, vaktim boş, nasıl olsa işte gidip dolaptan zırt pırt bir şeyler yeme şeyine kalkışmayın diyor. Yoga veya egzersiz videoları ile bedeninizi harekete geçirin diyor. Yine sporunuzu ihmal etmeyin. Yani ille de sokağa çıkıp parkta jogging yapmak, koşmak olmasın. Sigara ve alkolle rahatlama yoluna gitmeyin. Hani nasıl olsa vaktimiz boş, evdeyiz, zararlı alışkanlıklara daha fazla sarılmayın demeye getiriyor. Konuşun, anlatın, kimseye okutmayacak olsanız da yazıya dökün. Son derece yerinde bir öneri. Not tutun, günlük tutun, anılarınızı kayda geçirin diyor. Ve güvenilir kaynakları takip edin, uyarıları dikkate alın diyor. Fısıltı gazetesine kulak asmayın, güvenilir kaynakları ve tabii övünmek gibi olmasın, KRT'yi izleyin, Yön Radyo'yu izleyin. Ve haberlere mola verin zaman zaman diyor. Yani sürekli olarak haber izlemeyi de bir yana koyun. Sürekli haber izlemekte insanları zaman zaman kötü haberler aldığınızda depresyona sevk edebilir. Ve uykudan önce zihninizi dinlendirin, uykusuz kalmayın. Unutmayın, bütün sağlık profesyonelleri aynı şeyi öneriyor. Uyku vücut bağışıklığını güçlendirecek bir eylem. Rahatlamaya zaman ayırın. Mesela sevdiğiniz bir şarkıyı dinleyin, bol bol müzik dinleyin ve kendi kişisel hobilerinize daha fazla zaman ayırın diyor. Ve çocuklarla oyunlar oynayın. En Faydalı tavsiyelerden biri ve devam ediyorlar. Sokak hayvanlarına ve hayvanlara da onları ihmal etmeyin, onları unutmayın, onların temel ihtiyaçlarını da karşılayın. Yani sokağa çıkmıyoruz diye onları da yalnız bırakmayın ve Hamas'te yani sıfır bakteriyel alışveriş, yani tokalaşmayı, sarılmayı, öpüşmeyi bir müddet için erteleyin demiş. Bu faydalı önerileri de sizlere aktarmış olalım.